Koskoca mahalledeyiz. Konuşacak çok şey var ama konuşacak hiç kimse yok. Yakınlarınızı öpeyim. Başımın tutuyorsun. Allah bize yardım etsin, bize dua etsinler.
İnsani yardım çalışanlarının aslında işlerinin büyük bir parçası mobilize olmak ve biz günde yaklaşık 250-300 kilometre yapan bir ekibiz. Depremin çok etkilediği, yıkıcı etkilerinin gözlendiği alanlarda aynı anda, aynı günde çok farklı noktalarda olmamız gerekiyor. Ve bugün aynı zamanda Hatay Kırıkhan'daydık ve Zeynep'le bir aradaydık. Zeynep maalesef aile yakınları içinde 36 ayrı ferdini kaybetmiş bir depremzede. Bir teyze, kız kardeşini kaybetmiş, erkek kardeşini kaybetmiş bir depremzede, kız kardeşinin çocuğuna bakmak gibi farklı bir sorumluluğu da olan bir aile yakını. Zeynep sadece bugüne özel bizi gerçekten çok etkileyen bir isimdi ama Zeynep sadece bizim bir araya geldiğimiz yüz binlerce depremzededen sadece bir tanesi. Kırıkhan'ın ara sokaklarında, özellikle kırsal alanında yaşayan ve ihtiyaçları olağanüstü büyük olan, evinin tamamını kaybetmiş bir depremzede. Bu noktada ona en çok faydalı olabileceğimiz anın onu dinlemek olduğunu fark ettik. Çünkü şöyle bir ifade kullandı Zeynep. Aslında o kadar çok şey var ki konuşacak ama maalesef herkesin derdi burada aynı ama konuşabilmek noktasında birbirimize galiba iyi gelmiyoruz dedi. Bu noktada iyi anlıyor olabilmek, iyi dinliyor olabilmek insani yardımın diğer bir boyutu. Bugün bunu da tecrübe etmiş olduk bir kez daha.